Merhaba, günaydın arkadaşlar. Bu ev Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde, fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. Fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. Evet, doğru dedim değil mi? bir milyon iki yüz elli bin T L. Bazen yanlış diyorum, iki üç fiyat söylüyorum. Neyse arkadaşlar, bu denize de iki kilometre, şehrin bütün kamu kurum ve kuruluşlarına, şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne de yürüme mesafesinde iyi bir lokasyonda üç artı bir şu anda salondayız. Açık mutfağımız var. Üstte de üç oda, işte banyolar, teraslar var. Beraber bakacağız. Değerli arkadaşlar, böyle ışıklar led ışıklardır. Bunlar ekonomiktir. Ee, israflı olacak diye düşünmeyin. Mutfağımız da burası. Evet, mutfak da burası. Sevgili arkadaşlar, mutfak da oldukça kullanışlı. Böyle geliyor, geliyor, dolanıyor böyle. Burada da bir servis alanı var. Efendime söyleyeyim. Heh. Burada da öteberi bir şey koymuşlar. Mutfağımız bu, penceresi de var. Akıllı bir evdir. İşte komple panjurludur. Fiyatı bir milyon iki yüz elli bin T L. dört taneden bir tane satıldı. Burası buzdolabı. Evet. Burası sanırsam fırın. Orası da bulaşık makinası. Burada dediğim gibi buradan yaptığını servis edersin. Bahçeye de çıkılır. Bahçesi çok büyük olmasa da tatlı, güzel yapılmış bir evdir. Salonumuz da bu. Geç mutfağın içine. Salon da bu sevgili arkadaşlar. Salonumuz bu. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Dün bir abi beni arıyor. Diyor ki bu villa kaç para diyorum, dokuz yüz bin lira. Tek başına müstakil, İngiliz'den satlık. Aidat ne kadar? yüz elli. Oo diyor, öyle şey olur mu diyor. Aidat çok pahalı. Ben dedim abi bak, yılda bin bin beş yüz lira aidat tutuyor. Dedim vereceksin. Bahçen temizleniyor, havuzun böyle şırır şırır suyu akıyor dedim. E dedim yani bin lira zaten daire de olsa merdiven lamba parası bile verirsin. Yani bin lira. Ya yılda villanın bahçe bakımı, havuzu falan, kocaman olimpik havuz. Dedim şimdi sen kendi benim yerime koy. De ki yani bir müşteri aradı beni. yüz elli lira aidatı var, adam o diyor. Şimdi ben ne bileyim dedim, sen şimdi bin lira itiraz edersen bence sen bu evi hiç almazsın dedim. Güldü adam. Dedim abi bak, olayın bir yönü daha var. Sen şimdi oturunca bahçıvan çabuk gel bu otları biç diyeceksin. E, ağalık öyle kolay değil. O zaman bin lira da bir yılda bir evin bahçıvanına, havuzuna vermesen o zaman biz beyhude konuşuyoruz <laughs> dedim. Böyle durumlar da var. Ağalık, madem yazlık isteyeceksin bari yılda bin lira vereceksin ya, bin lira. Ona bile diyorsun oha çok pahalı. Ayda yılda bin lira bak.
İşte neyse böyle durumlarla da karşılaşıyoruz. O abi de değerli bir insan. Değerli Haydar abim. Ondan sonra güldük. Dedim haklı mıyım? Vallahi de haklısın. Dedi ama biz emekliyiz. Ama dedim kurban oldum. Sen şimdi yılda bir şey muhakkak bin liran eve gider. Kaldı ki havuzlu. Dört tarafı açık bahçe. Palmiye ağaçları budanır. Çimler biçilir. Havuzun bakılır. E, bin lira mı? Bin beş yüz lira vereceksin dedim. Ne yapayım yani? Evet arkadaşlar burayı da gösterdik size. Bu lambalar nasıl yanıyor? <clears throat> Gel babacığım gel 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 gel. Altta salonla mutfağı gösterdik. Sevgili arkadaşlar az daha düşüyordum. Bir dakika Ejder buranın niye yanmadı? Ho ho ha. Dozarok bum iro kalbum evdem kuda çu. Evet sevgili arkadaşlar geldik. Geldik geldik geldik. Geldik de yani bu lambalar yanınca daha şık oluyor. Daha insanların ilgisini çekiyor. Şimdi bir dakika babam. Heh. Böyle geldik, merdivenden geldik. Yukarı çıktık sevgili arkadaşlar. Bu da oda bir. Oda bir. Bu birinci odamız. Oda bir. Evet. Sevgili arkadaşlar bu birinci odamız. Oda bir. bir milyon iki yüz elli bin T L. Oda birimizi gösterdik. Oda iki. Oda iki. Evet. Bu da oda iki. Oda iki. Bu da ikinci oda. Oda iki. Bu da o banyoya bak, banyo. Devlavi. Devlavi. Gel arkadaşlar gerçekten güzel taşlar maçlar yapmışlar. Bu da banyo bir. Duşakabin, duşakabinimiz de burada. Evet. Bu da birinci banyomuz. Oldukça şık, güzel banyo. Gerçekten hoş bir banyoymuş. Bu banyonun hatırına da olsa bu ev alınır. Evet, sen banyoyu biraz göster. Heh, gösterdin. Gel şimdi. Dozarok bum iro kalbum evdem kudaçu. Dozarok bum iro kalbum evdem kudaçu. Sevgili Ejder Bey, buradan böyle o manzarayı da vur. Böyle bu herhalde Çin'de bir yerdir. Ben görsellerde falan görüyorum. Bir dakika, böyle banyonun içine gir. Koridoru iyice göster. Evet, şu kapıyı açtım. Sevgili arkadaşlar böyle bir manzara da yapmışlar. Işıklarla donatmışlar. Ve burası ne? Burası da üçüncü odamız. Oda üç. Evet, bu da oda üç. Oda üçü de gösterdik. Üçüncü odamız. Üçüncü odamız. Ve ikinci banyomuz.
Yani altta salon, mutfak. Üstte üç oda, iki banyo. Bu da ikinci banyomuz. Altta bunun altındaki banyo çok güzel, çok şık. Gerçekten güzel. Fiyat bin iki yüz elli. Artık takdir sizin arkadaşlar. Mesela Akyeniköy'de bir dönüm iki yüz metre arsa da vardı. Evet, o da dört yüz elli bin lira, bilginiz olsun. Burada da bir teras var. Terasımız da böyle. Bunun üstüne böyle kumandalı, açmalı, kapamalı pergüle geliyor. İskana alınmış, kat mülkiyeti hazır. Evimiz bu sevgili arkadaşlar. Burayı da gösterdik. Kısa da olsa bir video paylaştık sizinle bugün. Burada üç tane var. iki tanesi işte bir iki yüz elli, bir tane de var bir üç yüz elli. Size bir iki yüz elli olanı gösterdik, arz ettik. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.